Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden ve yeni bir videodan merhaba olsun, kanalıma hoş geldiniz. SLM, welcome back to my channel. Bugün görüyorsunuz bahçedeyiz. Annem de o masanın orayı temizliyor çünkü arkadaşlar Kadir Usta bugün mangal sezonunu açıyor. Annem de kaç, kaç kere mangal yaptı ama benim ilk mangalım bu sene. Şu bahçenin de şu halini görüyorsunuz. Savaş alanı yemin ediyorum. Annem masanın orayı şey yapacak. Biraz halledecek. Can abi de valla arabayı galiba park ediyor orada. Çünkü yoksa yemeği nerede yiyeceğiz? Ben de işte şimdi birazdan kömürleri şöyle yakmak için şeyimiz var. Bu sene çok heyecanlı. Acayip rüzgar var ama. İnşallah sese vurmuyordur. Neyse o zaman ben bir ateşi yakayım da anne. Zaten o yanana kadar, közlerine kadar bayağı geçer. O zaman kameranın yönünü değiştirelim. Görüşürüz. Ha, arkadaşlar. Şimdi burada annem neler almış? Aa, zebze. Ana o balık da almış. Şöyle gözüküyordur. Ne almış başka? Ekmek. Neyse ben de evden zaten sucuk getirdim. Salam diyorum, sosis getirdim. Ve şey getirdim. Et getirdim, Can abi et diyor diye. Şöyle yere bir atayım. Ama çakmak. Çakmak yok. Ben bir çakmak alayım geleyim. Hani çakmak? Hatta dur bir bakayım, kamerada kontrol edeyim. Hani çıkıyor mu? Boş boşuna çekmeyelim.
Kadir Ya şuraya koyak da açılsın.
Biraz daha geriye girelim. Ne?
Şuraya diyorum biraz açılsın.
Ha, etler mi? He, onlar.
Ben biraz buraları toparlayayım.
Açılsın biraz.
Al şu bezi de mangal yanına at, sana lazım olur.
Uzun çakmak var mı?
Var var.
Kömürümüz de burada. Allah Allah, bir iki bir şey yapacağız dedik ya. Elini ayağıma dolaştı yine.
Kadir acemisin daha sen yavrum. Benim bugün İçeride asılıydı.
Nerede çakmak? Çok
Onu uyuttular ya.
İçeride ne var?
Çekmecelere bak. Ne yaptılar bizim çakmağımı da mı?
Yok. Ne? Çekiyor onu.
Kamera o ağaçlar var, görünmemiştir. Azat bu arada ihtiyaç molası verdi.
İhtiyaç molası ya, yürü.
Hey can sen çakmağını al.
Yürü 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 yürü. Dikkat et abi, burada ateş yakacak, tamam mı? Tamam mı?
Ateş mi?
He.
Bak.
Hı. Şimdi kömürümüz şunlar lazım olacak yakmak için.
Evet, dur şunları ben biraz toparlayayım. Şu abine.
Ben bakacağım.
Sen bakabilirsin, abiye yardım edebilirsin.
Neye bakacaksın?
Hadi yak.
Dur yakıyorum bekle. Acıktın mı sen?
Onlar yapmaz. Onlar yakılmaz.
Ağaçlarımı da öldürdü ha Narin. Niye böyle yaptın?
Yakılır yakılır bak böyle.
Şunlar
Öyle su yok gibi duruyor.
var dökeceğim ben şuraya.
Birkaç tane attım.
O nasıl ya?
Şimdi abi bunun içine ateş yaksın.
Değil mi?
Dur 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 yanarsın sen. Bak. Yanacak. Ve
Şu penceresi buranın da nasıl?
wow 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 wow. Adı elimi aldım.
Ben de koyacağım onu.
Dur sıcak sıcak.
Abicim şeyle koy hadi.
Vallahi.
Ben öyle atacağım.
Dur bekle.
Kadir içinde yaksana Kadir.
Yanıyor yanıyor.
İçinde yakmak için o Kadir. Boruyu delersin oradan. Onu ortasına koyman lazım. Getir. Bak şöyle. Şimdi sana göstereyim getir. Şuraya koyacaksın. Koy dur dur.
Ha bunun için mi?
Ha yok. Ha, onun için bu şimdi ateş tutuşunca çıkaracaksın. Bu açılıyor değil mi Narin? Ha dökeceksin anladın mı?
Dökeceğim artık.
Bu yanınca dökeceksin.
He.
Yoksa yerde değil bu.
Yok yerde de yakıp kaldırmam lazım.
Yerde de ben hep yerde yakıyordum.
İçinde yakılıyor normalde.
He içine indireceğim.
Ben de yerde de yak.
Anne ben konuşmam anne.
He.
Kadir.
He.
Evini dur, evini getireyim orada da oynarsın.
Nerede?
Dur şu evini kurayım şuraya sana.
Anne. Anne bana
O ama rüzgar çok vuruyor.
Bir şey olmaz.
Şey nerede? Keserlen çivi. Narin.
Anne ben.
Ben sana şurayı sağlamlaştırayım mı?
Ha bu sönmüş.
He, yapabilirsin.
Bak şuralara vuracağım. Buralara bak. Bakar mısın?
Bak biliyorum ben, bakmama gerek yok.
Ben bu tahta bana lazım. Oradan ıslak ayarlasana bana.
Kendi tahtalarımı alacağım, bunları da
Bunlar biraz tutuşsun da.
Bunları ben şimdi güzel girişteki bahçemi düzelteceğim.
Ben de bu işlerde bayağı konsantreyim ama ateş çok tehlikeli ya.
Ha?
Ateş işlerinde çok konsantre oluyor.
Kesin profesyonelsin tabii.
Konsantre oluyorum konsantre.
Aa, şunlar bana lazım.
Ama iyi yaktı ya. Yani.
Çiçekliklerimin içine lazım. Bunu şimdi...
Anne.
Allah.
Hey.
Onlar ne kadar uzun görünüyor.
Evet.
Adı da abi sucuk getirdi. Sucuk yiyeceğiz.
Ya sosis getirdin mi?
He sosis de getirdi.
İş nasıl oldu Kadir, hastaydı ya evde.
Vallahi yatıyordu.
Benim internetim bitmiş.
Nasıl?
Hiçbir şey yapmadım, diyor ki bitti. O çakmakla öyle yaparsan patlar.
Yok yok bir şey olmaz, ben hep yapıyorum. Nasıl bitmiş ya internetin?
Al şu değnek al ya. Valla bitmiş, hiçbir yerde telefonum çekmiyor. Alışverişe gittik, hiç ne telefonum ne internetim oldu.
Allah Allah.
Ben bir şeye çekeceğim.
Niye öyle oldu ya?
Ha.
Vallahi kendimi yakmasam iyi anne yok.
Abi ben bir şey dikeceğim.
Azat bir şey dikecek.
Ne dikeceksin? Şimdi arkadaşlar bu tutulsun biraz, sonra geri görüşürüz.
Üst katta ayarla.
Arkadaşlar şu an Azad'a bakın. Azad sen ne yaptın burada?
Ada çiçek dikiyorum.
Çiçek mi ekiyorsun?
Aha.
Bu boş şeyi aldı. Şey küreğinle doldurdu bunlar. Şimdi suladı ama tohum yok içinde.
Abi o çiçek ekecek buraya.
Ha.
Ama o çay kesmiyor.
O kesme neyi keseceksin ki?
O çay kesmiyor, makas sadece.
Ha, bakayım bir çiçeğine. Bir göster bir. Wow, ne güzel de yapmışsın.
Tamam dikiyor.
Ha, olmamıştı. Vallahi kömürlerimiz de tutuşmaya başlıyor.
Can sende çekiç sende miydi Azat?
Sonra bunlar biraz tutuştuktan sonra yeni kömürleri atıyoruz üstüne.
Azat çekici getirsene anne. Yavaş yavaş.
İyice. Ana ne diyordun sen buna?
Ha?
Kömür ne oluyordu? Tutuşuyor.
Közlenecek.
Ha, közlenecek aynen. He.
Köz haline gelecek.
Aynen. Sabır. Sabır mangal sabır iş. Alışverişimiz de şurada. Etleri masaya koyduk ki
Bulamıyorum.
Ha?
Orayı bulamıyorum.
donları açılsın diye. Çünkü Can abi etleri yiyor.
Tamam ben yapayım sana vereyim hemen.
Ha?
Şuradakini yapayım sana vereyim.
Hadi bakalım.
Vereceğim.
İşte arkadaşlar kömürümüz közlenene kadar ben de dedim şu taşları anneme bari dizeyim. Çünkü çok şey duruyor biliyor musun?
Yetiyor da şey güçlü değil.
Ya o bunun aksı bitmiştir be.
Çok kalabalık duruyor.
Yok yok bak şey güçlü değil.
Hani eldiven nerede?
Basamıyor.
Allah şunları tak bari. Çünkü onlar insan elini kesiyor abi.
Yeni mi? Bu ne yep yeşil?
He?
<laughs> Mari keyif alıyor.
Benim elim. <laughs> He, ben de sana yardım edeyim de hemen toparlayak orayı.
Senin mi? Bak.
Bu oyuncaklarını da Azad'ın.
Biliyor.
Şöyle nereye koysam ki? Öyle bir emanetin üst üste koy da en azından bir insan iş yaparken de alır alır koyar.
Ayak altında kalmasın.
He.
Bir iki dakika bir çekilsen. Git şu orada oyna lan. Hasan.
Ne kadar taş var burada?
Bu taşlar şöyle adam gibi dizsek varsanma aslında yok.
Yapacağım işte şimdi yapacağım.
Her şeyi siz niye karambol attınız ki buraya böyle?
Ne bileyim öyle bir yağmur yağıyordu ya. Öyle geldi. Artık büyük eldivenler. Ben dedim eldiven var.
Lazım değil ki.
Biraz üst üste koy, hem kırılmaz hem de ayak altında kalkar. Ocak yapılacak ya. Daha iyi olur biliyor musun? Grill yapacağım üstüne onlarla.
Şey diyordu da ocak mocak. Ha, bir tane kırılmış.
O bir şey olmaz. Onlar da lazım. Onlar altına döşeriz. Hep lazım olur her şey. Bakın onlara.
Bunun akısı yok ha.
Kömür ne durumda?
Yanıyor yani.
Öbürü lazım.
Öbür evde herhalde.
Eline vuracaksın, eline.
Yavaş yapsın.
Öbürü de yapma, bu basmıyor bile, gücü bile yetmiyor.
Yavaş ama eline vurma ama, tamam mı? Öbürü evde ki can.
Ne evde?
Ora.
Ha.
Sen bir ev mi yapıyorsun?
Bu Azat'ın
<laughs>
Sen ev mi yapıyorsun?
oyuncaklarını da hep
Sana ev yapıyor.
bahçeyi yaparsa bunları hep yıkamam lazım biliyor musun?
Ben nereye yapacağım?
Alles wird gewaschen.
Ne yapıyorum?
Hep yıkanacak.
Dur. Elini ağrıtayım.
Şu çiçeklerine çok üzüldüm ya.
Abin eldivenine bak.
Şey nerede bu poşet nari?
Yapma. Abin eldivenine bak.
El çöp poşeti.
Bol.
Ha poşet şurada.
Evet.
Başka öbürü.
Öbürü de şurada mı? İçeride mi?
Al.
İçeride herhalde.
Belini ağrır. Tamam. Dur abi yapsın. Sen geç.
Nerede içeride yok.
Sen geç oyuncaklarını git topla.
Tamam da içeride var.
Ben çekicimi arıyorum.
İçeride herhalde yok.
Ne?
Çekeceğim.
<laughs> Çekicimi arıyorum diyor. Hadi al git çekicini. Artist.
Sen ne yapıyorsun?
Artist. Ev yapıyorum ev.
Yok.
Ya da şöyle.
Orada ya gri işte.
Burayı da böyle başlasa.
Kiramit rengi bak kiramitlerin yanında. Belli etmiyor bile poşet oldu.
Hep böcek böcek.
Ama ben sana çekici çakarım onu.
Ve Azat'tan taşları böyle dizdik arkadaşlar. Şu yeri şimdi birazdan süpürürüm. Azat yine <laughs> başka işlerin peşinde. Ne yapıyorsun orada?
O sıkıştırıyor.
He? Çekiç mi yapıyorsun? Vida çakıyor oraya. Parmağına dikkat et, tamam mı? Kömürümüz de arkadaşlar bayağı közleniyor. Şimdi üstüne birkaç tane daha attım. İşte bunlar da olsun, içine dökeriz. O zaman mangalımızı zaten geçebiliriz. Şu yerde süpürek de bir. Şu kameramı indirem. Hop. Şöyle. Tamam. Şimdi nerede? Şundan alalım. Ha.
Bu çok zormuş.
Ne olmuş?
Bu çok zormuş.
Yani önceki halinden daha iyi yani. Hep aralara karşı da bir şey olmaz. Ha. Şöyle hop. Zaten bu taşlar çıkacak benim bildiğim. Ya da yanlış biliyor da olabilirim. Hiç sıkıntı değil. Ha. Neyse yeter bu kadar ya, çok çalıştık. Yeter. Evet arkadaşlar şimdi kömürümüz közlendi, közlenecek. Burada sucuklarımız var. Hamburger ekmeği de getirmiş.
Hava bozacak ha sen.
Bir de sosisler var.
Ne?
Olmaz daha iyi.
Şunları ben bir doğrayayım, hazırlayayım. Zaten eti annem galiba direkt öyle atacak üstüne.
Onu getir bana.
He öyle can.
Tabak getir. Şunları içine atayım değil mi anne? Şu plastiği.
Ay.
Şöyle. Ha.
Biraz toparlandı ama değil mi?
Daha iyi duruyor. Ya önceki halinden yani bir kat daha iyi.
He. Hani en azından yapılana kadar biraz toplu dursun.
Vallahi anne mangalda da sucuk gibisi yok ha.
Sara evde miydi Kadir?
Sonra hala uyuyordu.
O da mı hasta yoksa?
Vallahi ikisi de ben oturma odasında uyuyakalmışım ya.
He?
Uyandım baktım Simiş de diğer koltukta uyuyakalmış.
Allah Allah. Bir senin telefonla sonra arıyor ki benimki olmuyor.
Vallahi bir ben sağlıklı kaldım evde anne.
Şu taşları da üst üste şöyle kenara koyak. Bunlar da atılacak da.
Hoppa.
Aman yavaş yavaş ayağına bak.
Sucuklarımızı atalım.
Ay bile battı. Görüyor musun? Bile batmış abi.
Yine batmış.
Ayağına.
Bunlar kalın değil değil mi anne? İyi.
He?
İyi değil mi böyle?
Belki el alsın.
Sucuk az mı ki acaba? Yok ya, salsa sos şey de var ya. Ha da burada da bir parça varmış. Yeter ya. Yeter de artar. Aç gözlülüğe hiç gerek yok.
Hiç gerek.
Hiç gerek yok.
Mangalda öyle görünüyor, sonra pişince de acayip çok olur.
Annem diyet yapmadan önce çok aç gözlüydü arkadaşlar. Yok fazla mı yapaydık?
Tabii.
Yok şöyle mi yapaydık?
Diyetten önce tabii ki hal vaziyet farklıdır.
Abi yani hıyarı niye istedin benden?
Yeriz diye getirmedin mi?
<laughs> Getirdim.
Araba geliyor, araba geliyor. Geç şu tarafa, geç
Evde bile bir sürü yazık çürümesin.
Ketçap mayonez var mı burada bahçede?
Araba geliyor, burada bekle.
Vallahi sanmıyorum. Vardı eskiden de onlara.
Allah'tan ketçap getirdim kendimle. Yoksa yiyemezdim.
Çünkü yeni hani bahçe daha düzene girmedi ya.
Al sana şey vereyim, biyomül. Narin.
Hey.
Bunları al.
Dur aşkım.
Bıçak da kesse mübarek. Parmaklarım kırıldı.
Onları kesip böyle bırakıyorsun orada.
Bırakamam bunları, çok uzun.
Hı.
At şeylerin üzerine kız, toprakların üzerine.
Azat nerede?
At.
Dağılacak bu. Toprakların üzerine at.
Ama.
Yok ya sonra dolanayım.
Hani yağmur mu gelecek acaba?
Biraz çek, çek.
Valla öyle görünüyor, bakalım.
Çek onu. Elime vuracaksın, çek.
Luna Park'a niye gitmiyoruz ailecek anne?
Bu havada.
Tam da mesela yarın.
Yarın gidebilirsin. Ya bakalım yarın ne plan?
Sen yarın yine neredesin hani? Öyle dediğine göre.
Yarın bak. Bahçe bitmiyor ki Kadir.
Tam da bahçe bitmesi için önce Melih bu işleri yapması lazım değil mi zaten?
Tamam da yani böyle geleyim de bu ekilecek şeylerimi ekeyim diyor.
Ha.
Melih'i beklersen çok bekler.
Şimdi sucuklarımız hazır.
Elime vuracaksın, çek.
Çünkü o da çalışıyor. Zamanı ne zaman olacak o da?
Ha. Sosisleri tüm mü atak böyle?
Bak şunların kökleri hep toprak dolacak yalnız. Ben şimdi nasıl yapayım?
Aslında sosisleri mangalda nasıl kesiyorsun?
Hiç kesme öyle, öyle biraz çiz at üstüne.
Sen yer misin sosis?
O yerim ben.
<laughs> Tamam.
Lan dur, bana vuracaksın.
Şöyle.
Canın kavgası hiç bitmiyor. Hep dövüşüyorlar her zaman.
<laughs> Azat da durmuyor ki hiç.
O yapmak istiyor. Her şeyi o yapacak.
3 tane yeter galiba ya.
Sosis mi?
He.
Bir yapın sonra istersen yine yaparsınız.
Ya da yapayım evde dursun. 2 tane kalmış zaten.
Kızlar da istersen. Kızart o zaman iki tane kaldı.
Şuna da böyle uzunluğuna bir çizik atak ya. Ne olacak? Değişik değişik şeyler deniyorum anne yine de. Hadi hayırlısı.
Ben biraz toprak getireyim. Şeylerimi köklerime koyayım.
O eti ne yapacağız? Yani Can abinin etini.
O eti sadece tuzlayıp üstüne dökeceğim.
Ha tamam.
Yani
O zaman benim malzemeler hazır. Şunları çöpe atayım geleyim. Ve kömürümüz közlendi arkadaşlar. Biraz da mangalın içinde közlensin.
Evet.
O zaman tamam.
Ne? Nereye attın da şunları?
Şöyle. Vallahi kamera da sanki eğri duruyor. Allah.
torbaya koydum onu torbaya.
Ne oldu la?
Şu yere atsana şuraya.
Ha.
Bunları da
Orada
Şöyle.
sökeceğim.
erisin.
Şunları.
Şunu hemen bir içine atayım.
İşte orada şey olsunlar.
Onları da sökeceğim.
Tamam da işte orada şimdilik dursun.
Wow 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 wow. Lan kalmamış. Şöyle sıcak ha, dikkat edin buna. Ha içinde kalmış bir tane.
Aman aman.
Tamam.
Ben bunlara bir sürü toprak lazım. Sen diyorsun ki toprak yeter.
Hı.
Şu canla benim kavgam ne olacak?
Ve şimdi burada biraz közlensin.
Her zaman diyor ki yeter.
Eti en sona mı en ilk ne yapayım anne?
Eten sona yap.
Tamam. Şimdi biraz da burada beklesin.
Ya, yukarı yap onu biraz.
Buraya ne bağlamışsın?
Ha?
Buraya bir şey bağlamışsın da. Ve ilk böyle zepselerimizden başladık. Şurada Azat'a birkaç parça bir şey zaten çünkü çiğlerden yoksa karnını doyuruyor. Mantarımız var. Biberleri annem dedi buna takayım.
Can sen o düngayı ne yaptın?
Şurada biberlerimiz. Ve bir tane de domates. Bu arada daha balık yapacakmış annem.
Onu versene bana.
İkisini de burada sucularımız. Burada Azat. Sosisin az kaldı pişiyor.
Açalım da az biraz.
Hıyar var orada daha ketçap bir de hamburger ekmeği.
Bundan çok az
Annem şu arkada taze simit falan almış.
O ben almıştım o geklerini.
Ne?
O ben almıştım.
Onu sen mi aldın?
İki tane.
İyi. Yok 6 tane içinde. Ya da 2 paket mi aldın?
İki paket almadım.
Aa. Bakalım.
Bir daha kurabiye aldım.
Oo. Gözüküyor mu? Saftik saftik.
Kadir yerle yerle yerle.
Şöyle. Heh.
Yerle yerle.
Mantarlar da pişti mi abi?
Yok daha pişmedi. Acıktın mı?
Bak şu çiçekleri ekeceğim.
Oo, nereye ekiyorsun onları?
Onları ekeceğim şuraya duvardan yine aşağı kadar sarkacaklar lila lila.
Aa, güzel.
Şuralara ekeceğim. Her yer olacak.
Bunlar hep çöpe gidecek değil mi?
Onlar hep çöp.
İşte
Bu
Aa, tamam.
kuş evi.
tahtalar bana lazım. İçinde bana lazım olan da var da.
Ne? Ne varmış orada?
Baba kuş evi.
Ha, onu kim aldı?
Evet o bizim villamız. O bizim kuşların villası.
Tamam.
Hadi.
Hadi bakalım.
İnşallah yıkayayım.
Ve biber zaten pişti.
Hadi ben götüreyim balığı yıkayayım geleyim çeşmede.
Tamam. Biberler bizi burada beklesin.
Oo.
Ve mantarlar çeviriyor mu ya da
Yo öylece sulanmış onlar pişmiş. Hı hı.
pişmiş halim bu? Çıkarıyorum o zaman.
Çıkar.
Sulu sulu.
Onlar aynen onu tuz döküp böyle lop ağzına atacağım.
Şöyle.
Domatesi de öyle dilimledim.
Domates daha biraz dursun. Sucuğu falan atın da.
Şunları masaya koy.
O kafelat niye öyle büyük?
<coughs> Ne bileyim.
Keşke şu arkaları da keseydi.
Ha?
Arkaları ama gerçi arkalara.
Yo, arkalara hıyarları falan bağlayacağım. Hani uzuyorlar ya.
Hı.
Buranın süpürgesi nerede ki? Şurayı da alsın.
Tamam.
Oo nasıl sıcak.
Diyorum.
Hadi baba.
Ne koydum?
Bir çekme onu bak, üstüne düşer birden.
Şuradan koyacağım, elim yandı vallahi.
Azat.
Ha.
O senin üstüne düşer.
Balık uzun mu sürüyor anne pişmesi?
Ha yo, balık hemen. Etleri üstüne koyabilirsin.
Baş aldım, baş aldım.
He?
Can, etleri tuzla, tuz içeride getirdin mi Kadir tuzu?
Tuz. Evden getirmedim.
Yo, içeride.
Ha içeride. Yok getirmedim.
Tuzu can koyalım.
Allah sucuk gitti.
Onları da şeye taksaydın ya. Şişe.
Ana kocaman sucuk gitti vallahi içine.
Al al onu al, bir şey olmaz.
Nasıl alacağım?
Kapağını aç, ortadaki yuvarlak ya da kendi.
Allah. İnşallah domates düşmesin de.
Çocuk çok güzel. Sosis.
Allah tüm mahvolanı boşver.
Ay sosis çok güzel.
Çok güzel mi?
Ha.
Çok acı.
Çok acıkmışlar ya.
Yanında pişsin de. Tabak nereye uçtu?
Sosis domates. Domates.
Şu zaman anne sofraya mı indirek? Nasıl?
Onları indirsen pişenleri. Can etleri tuz getirip tuzlasın. Ben balıkları yıkayıp gelim hemen çeşmede.
Afiyet olsun Nazo.
Hadi komm hemen.
Nereye?
Bak yüzümü yıkayayım geleyim.
Ha balıkları mı yıkayıp geliyorsun? İyi tamam.
Şeyde su yok ama su mu var?
Şöyle göstereyim. Oo sucuk sosisler hepimizde pişiyorlar. Ha bakın ha şurada vallahi kocamana tam orta göbeğindeki sucuk içine kaydı da neyse. Arkadaşlar sucuğun ve sosislerin güzelliğine bakar mısınız? Vallahi mis gibi mis gibi. Bunlar da zaten birazdan pişti, birkaç saniye daha dursun.
Hadi.
Azat da zaten sofrada karnını doyurdu bile.
Hadi.
<gasps> Hadi bakalım. Tabağın nerede? Ha, tabağın da burada. Bunları şimdi şey yapıp sofraya otururuz. Arkadaşlar sıra şimdi balıklara geldi. Şöyle böyle matlanın üstünde yapıyormuşuz. Ha. İkisini de mi?
He he. Koy bak dedi. Normal şey yok ha. Buna dikkat et. Şunu şurada yap da kayarsa oraya kaysın. Ha, öyle böyle. Pişiyor, ısınıyor. Hepsi tava gibi.
Hmm.
Ama çok çevirmeyeceğim balığı. Dur.
Hı. Balıklar zaten sürüyor değil mi pişmesi? Biz şunları yemeye gidelim. Şunun güzelliğine bakın. Aa, hamburger ekmeği açalım. Ya da yok ya, şey var, simit falan var. Şöyle göstereyim. Oo, mis gibi vallahi. Şöyle soframıza gidelim.
Sucuk alabiliyoruz mu?
Şimdi balıkları yana aldık arkadaşlar. <laughs> Bu da içinde yanan sucuk yazık. Burada da Can abinin etleri pişiyor.
Bir de en güzel sucuğu düşürmüşsün ha.
He vallahi kocaman adı. Biz de annemle burada sucuk ve sosis keyfi yapıyoruz.
Çok muhteşem.
Değil mi? Çok güzel.
Hı hı.
Hadi bize afiyet olsun. Domatesler de bu arada da çok süper olmuş mangalda.
Ama böyle yaparız biraz. Aha.
Oo anne. Arkadaşlar böylelikle bir videonun daha sonuna geliyoruz. Ben karnımı yedim. Ha dur. Annemler de orada devam yemek yiyor yani. Can abinin eti pişti. Et yiyor ve balığı bekliyorlar. Ben de Azat, biz nereye gidiyoruz?
Park.
Parka gidiyoruz, evet. Bu videoyu da zaten direkt burada bitireyim arkadaşlar. Çünkü ben mangallık görevimi yaptım. Görevimi bitirdim bugün. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize eyvallah diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bay bay. Bay bay diyeceksin mi?
Bye bye.